Osmanlı'nın 700 yıllık tarihinde padişahları yetiştiren anneler, görünmeyen ama büyük bir gücü temsil eder. Halime Hatun, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu 1. Osman'ın annesiydi ve Türk kökenliydi. Orhan Gazi'nin annesi Malhun Hatun da Türk kökenliydi ve 1323 yılında vefat etti. İ. Murad'ın annesi Nilüfer Hatun, Rum kökenliydi ve 1383'te hayata gözlerini yumdu. 1. Bayezid'in annesi Gülçiçek Hatun'un kökeni Rum'du. Ancak ölüm tarihi bilinmiyor. 1. Mehmet'in annesi Devlet Hatun, Türk kökenliydi ve 1414 yılında vefat etti. Fatih Sultan Mehmet'in annesi Hüma Hatun da Türk kökenliydi ve 1449'da vefat etti. İkinci Bayezid'in annesi Gülbahar veya Sitti Mükrime Hatun'un kökeni Türk olarak belirtilir. Yavuz Sultan Selim'in annesi Gülbahar veya Ayşe